Yunanistan kaşındıkça kaşınıyor. Erdoğan'ın elinden her an kaza çıkabilir. Yunanistan'a gemilerimiz hücum borusuyla beraber daldığında bakalım bu kez nereye kadar yüzebilecekler? Yunanistan'da skandal kararname kabul edildi. Yunanistan'da İyon Denizi'nde karasularının 6 milden 12 mile çıkarılması ile ilgili kararname resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, ülkenin batısında yer alan İyon Denizi'nde Arnavutluk kıyılarındaki İyon adalarından Mora Yarımadası'nın güney ucunda yer alan Tenaro burnuna kadar olan deniz bölgesinde körfezlerin kapatılması ve düz ana hatların çizilmesiyle ilgili kararnamenin yürürlüğe girdiği ifade edildi. Söz konusu kararnamenin Uluslararası Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin uygulanması kapsamında yayımlandığı vurgulanan açıklamada, Yunanistan'ın bu hareketinin İyon Denizi'nde karasularını genişletmesi süreci için bir hak ve gerekli bir adım oluşturduğu iddia edildi. Bakanlık açıklamasında kararnamede Yunanistan'ın benzer haklarını ülkenin diğer bölgelerinde de uygulama hakkını mahfuz tuttuğunun kaydedildiği belirtildi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis bir süre önce parlamentoda yaptığı konuşmada Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin 3. maddesince İyon Denizi'nde egemenlik hakları olduğunu savunarak ülkesinin İyon Denizi'nde karasularını 6 deniz milinden 12 deniz miline çıkarmayı planladığını belirtmişti. Yunanistan'ın karasularını genişletme hakkını gelecekte diğer deniz alanları içinde kullanabileceğini savunan Mitsotakis, İtalya ile İyon Denizi, Mısır'la Doğu Akdeniz için yapılan münhasır ekonomik bölge anlaşmalarını Yunanistan için tarihsel ve siyasi öneme sahip olarak nitelendirmişti. Geçtiğimiz aylarda Yunan hükümetinin İyon Denizi için attığı adımlara sert tepki gösteren Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, "Bunu kabul etmemizi mi bekliyorsunuz? Bu savaş sebebi olmayacak da ne olacak?" dedi. Fuat Oktay konuyla ilgili 12 mile çıkardık çıkarmadık olayı var ya, bizim de hani çıkarın nasıl çıkarıyorsunuz 12 mile çıkardığınızda meclisimizin çıkardığı bir yetki var, savaş sebebidir. Bugün de arkasında durduğumuz ve hala geçerli olduğu bir yapıdır. 12 mile çıkması ne demek? Açık denizler var. Yani karasularının dışında kalan, şu anda 6 mil karasuları Yunanistan için, Türkiye tarafında 3 mil. Ama genelde deniz hukukuna baktığınız zaman dikey ortay diye bir şey vardır. Bunun doğusunda kalan, batısında kalan adalar diye. Öyle bir yapı var ki, hayır bu bana yetmez ifadelerini kullanmıştı.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Yunanistan tarafından Ege ve Doğu Akdeniz'de yayınlanan NOTAM hakkındaki soruya yazılı yanıt verdi. Yunanistan'la istikşafi görüşmeler başta olmak üzere diyalog kanallarının ön koşulsuz açılması konusunda Türkiye'nin tutumunda bir değişiklik olmadığını belirten Aksoy, ancak Yunanistan'ın bölgede gerginliği artırıcı ve kışkırtıcı adımlarının devam ettiğini kaydetti. Aksoy şöyle konuştu. Buna son örnek Yunanistan'ın yayınladığı bir notamla silahsızlandırılmış statüdeki adaları da kapsayacak şekilde 15 tatbikat sahası ilan etmesi ve Ege'yi boydan boya ve Doğu Akdeniz'de çok geniş bir sahayı 4 Ocak'tan 26 Şubat 2021 tarihine kadar kapatmasıdır. Yunanistan'ı sağduyuya ve iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde bölgede barış ve istikrarı güçlendirme çabalarımıza katkıda bulunarak sorumlu bir şekilde hareket etmeye davet ediyoruz. Uzun yıllardır gündemde olan ama bir türlü kesin sonuç alınamayan 4 alanda attığı kararlı adımlarla Türkiye 2020'yi dış politikanın kazananı olarak tamamlıyor. Birincisi, milli güvenliğe yönelik bölücü terör tehdidiyle mücadeledir. Bir yandan içeride PKK terör örgütünün beli kırılırken ve FETÖ ile mücadele tavizsiz devam ederken, diğer yandan da Suriye'nin kuzeyinde kurulmaya çalışılan terör koridoruna nihai darbe 2020 yılında vuruldu. 2016'dan bu yana sürdürülen başarılı operasyonların son halkasıyla Türkiye'nin Suriye sınırı ve Suriye'nin toprak bütünlüğü teminat altına alınmış oldu. Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü YPG, PYD ile ittifak içinde bulunan ABD'nin çeşitli yaptırım tehditlerine rağmen kararlı politikasından taviz vermeyen Türkiye, terörden arındırılmış bölgeye ülkemizden gelen Suriyelilerin yerleşmesi için gerekli düzenlemeleri başarıyla uygulamaya soktu. ABD Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'ye gelerek muhataplarıyla yaptıkları müzakereler sonucunda varılan mutabakatla bu alanda istikrarın teminine matuf önemli bir adım atılmış oldu. Bu süreçte Rusya ile yaşanan krizler de üst düzey temaslar ve görüşmeler yoluyla aşılabildi. 2021'e girerken geçen yıl bugünlere nazaran Suriye'nin kuzeyinde bir terör koridoru kurulması tehdidinin ortadan kaldırıldığı söylenebilir. İkincisi, deniz yetki alanlarında milli menfaatlerin tescili ve müdafasıdır. Bu alanların başında da Doğu Akdeniz geliyor. 2020'de Mavi Vatan konseptinin diplomasi masasında ve sahada nasıl önemli başarılara zemin hazırladığına şahit olduk. Libya ile yapılan deniz yetki alanlarının sınırlandırılması mutabakatıyla Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanının güney-batı sınırını belirleyen ve ardından bunu Birleşmiş Milletler'e kaydettiren Türkiye, aynı sahada hukuksuz şekilde egemenlik iddiasında bulunan Yunanistan'ın tepkisini çekti.
Türkiye'nin özelde Libya, genelde tüm Afrika'daki artan görünürlüğünden rahatsız olan Fransa'da Yunanistan'ın yanında yer aldı. Bu iki ülkenin AB nezdindeki çabalarıyla yine yaptırım tehditleri gündeme getirildi. Türkiye bir yandan AB içindeki görüş ayrılıklarını da çok iyi değerlendirerek yaptığı takdire şayan diplomasi hamleleriyle hem de egemenlik sahasında bayrak gösteren donanmasının koruma sağladığı gemilerle yürüttüğü arama ve sondaj faaliyetleriyle bu yaptırım tehditlerine boyun eğmedi. Üçüncüsü, milli egemenlik sahasının korunmasıdır. Ege'de Yunanistan'ın uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan yükümlülüklerini bir kenara bırakarak silahlardan arındırılmış adalara askeri kuvvet aktarması Türkiye tarafından kınandı ve ilgili uluslararası kuruluşlara bildirildi. Türkiye attığı karşı adımlarla Yunanistan'ın bir türlü vazgeçmediği, karasularını 6 milin ötesine taşıma hamlesinin çok sert karşılık göreceğini de Atina'ya hatırlattı. Yunanistan'la Ege konusundaki problemlerin ancak görüşmeler yoluyla çözülebileceğini dile getiren Türkiye, muhatabını müzakere masasına davet ederken Yunanistan daha önce Kıbrıs konusunda da yaptığı gibi Ege problemlerini AB platformlarına taşımaya devam etti. Dördüncüsü, kardeşlerle dayanışmadır. Bu kapsamda Türkiye, Filistin davasına olan desteğini sürdürdü. Bazı Arap yönetimlerinin Filistin halkına yapılan haksızlıklara göz yumarak imza attıkları Trump'ın kafasından çıkan İbrahim Anlaşmalarını en fazla eleştiren ülke Türkiye oldu. Diğer yandan 30 yıldır işgal altında tutulan Karabağ'ın kurtarılması esnasında yine batıdan gelen yaptırım tehditlerine rağmen her şeyiyle Türkiye, Azerbaycan'ın yanında yer aldı ve süreç boyunca bir milim bile yerinden kımıldamadı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ise Kapalı Maraş'ın açılmasına destek olurken iki devletli çözüme ulaşılması yolunda KKTC'ye her türlü ekonomik ve siyasi desteği vermeye devam edeceğini gösterdi. 2020'de elde edilen kazanımlardan rahatsızlık duyanlar, 2021'de de başta yaptırımlar olmak üzere Türkiye'ye karşı türlü tehditlerini sürdürecekler. Fakat bir gerçek var ki, askeri ve ekonomik olarak kendi ayakları üzerinde duran, devlet, millet bütünleşmesini başarmış bir ülkeyi yaptırım tehditleriyle hayati çıkarlarından vazgeçirmek mümkün değildir. Bu tarihi gerçeği ya öğrenecekler ya da Türkiye onlara öğretecek. Covid-19 belasının 2021'de dünyadan ve ülkemizden tamamen silinmesini temenni ediyorum.